Seyit Ali Usta'ya üzüldüm ben. Olanlara mı yansın, kızın haline mi yansın?
Ne olmuş ki?
Kızı havaalanında bayılmış.
Ne dedin sen?
Uçağa binerken fenalaşmış Melek. Apar topar hastaneye kaldırmışlar Cumali abi.
Daha burada yani. Seyit Ali! Gediydi, dönüydi derken sen kim oyalın he? Buradaymış kız, gitmemiş. Çatının altında yaşatacaksan açıktan ne de biz de tarafımızı bilek.
Cumali hastalanmış. Bayılıp yere düşmüş. Ne edicilerdi? Çuval olsa alın bir yana kovun.
He. Evini revir mi ettin şimdi de? Vebalı yorganı, kireçli kuyu paklar.
Cumali! Elinde, dilinde, gözünde benim alemde. Yeter Cumali! Sus! Sus artık! Sus! Sus Cumali! Yoksa canını yere sererim.
Yüzün yerden kalkmıyordu ya. Şimdi de lafın altında kaldın Seyit Ali. O şişlerle dilini dağla da tutamayacağın sözler verme bundan gayrı. Sonra da böyle hadsiz hadsiz.
Ben sana haddi de hudutuna bildiririm.
Ya, ya yeter! Yeter! Vallahi ayıp, billahi de ayıp ya. Ya koskocaman ustalarsınız. Yakışır mı size? Ha? Ya siz böyle mi örnek olucunuz esnafa, eşrafa? Vallahi de billahi de insan ayırırken de zapt ederken de utanıyor kendisinden.
Bırakın beni. Gidin onu zapt edin.
Ustam gel hele, gel. Ya az hatırım varsa gel, ne olursun yapma ya.
Bırak Zeynel ya, bırak.
Gene ne yediniz baba? Gene ne oldu baba?
Mahmut, sen bana neyi sorayım? Ha? Beni düşürdüğün durumu mu sorayım? Yoksa beceremediğin altın sonucumu sorayım?
Cumali mi? Ha bu adamın nefesi durunca mı rahat edeceksin sen? Öyle mi ferahlatacaksın sen kendini? Devam et Cumali mi? Devam et. Vallahi çok iyi gidiyor ha. kırk bir maşallahın var senin. kırk bir maşallahın var. Ha adamın halini göreyim. Devam et. Ya ne gerek var Cumali emmi? Ha bu adam bin kere öleceğine, ha bir kere ölsün sen de rahat et, o da rahat etsin. Hepimiz rahat edelim Cumali emmi.